Partnerliği soralım Aslı Hanım. Engin Bey'le partnersiniz. Harika bir uyum var aranızda. Neler söyleyeceksiniz partnerlikle ilgili?
Yani <laughs> şimdi duymasın ama ya ben çok eğlendim.
Ben yokmuşum gibi konuşuyorum.
Engin'le çalışmak çok konforlu bir kere. Acayip disiplinli, çok çalışkan, aynı zamanda çok eğlenceli bir oyuncu arkadaşım. O yüzden yani benim için çok güzel ve keyifli geçti set.
Engin Bey, siz neler söyleyeceksiniz bunun üzerine?
Sen de ben yokum gibi konuşabilirsin.
Evet, ben de seninle konuşuyorum. Ya ben bir kere insan olarak Aslı'yı tanımaktan çok mutlu oldum. Bence bu çok daha kıymetli. Oyuncu olarak da sahnelere, senaryo aynı yerden bakmak bence çok değerliydi. Bunu her zaman bulamıyorsunuz. Güzel bir şey çıkarttık beraber. İnşallah karşılığını alacağız. Değil mi Aslı'cığım?
İnşallah.
Hadi bakalım.